Kaderde senden ayrı düşmek de varmış. Doğrusu bunu hiç düşünmemiştim. Seni tanımadan ve de seni böyle deli divane sevmeden. Yalnızlık güzeldir diyordum. Al başını kaç bu şehirden. Ufukta bir çizgi gibi gördüğün dağlara, rüzgarın yol kokularını taşıdığı denizlere git. Git gidebildiğin yere diyordum. Oysa senden kaçınılmazmış. Yokluğuna bir gün bile dayanılmazmış. Bilmiyordum. Yine de dayanmaya çalışıyorum işte. Bir kır çiçeği koparıyorum gözlerine benzeyen. Geçen bulutlara sesleniyorum ellerin diye. Rüzgar güzel bir koku getirmişse saçlarını okşayıp gelmiştir diye avunuyorum. Yaşamak seninle bir başka zamanı, bir başka zamanda seni yaşamak. Her şeyden önce sen, elbette sen, mutlaka sen. İster uzaklarda ol, ister yanı başımda dur. Sen ol yeter ki bu zaman içinde, ben olmasam da olur. Seni bir yumağa sarıyorum, bitmiyorsun. Çaresizliğin dün gibi aşikar. Su olup çeşmelerden akan güzelliğin, inceliğin ışık ışık yüzüme vuran. Sen güneş kadar sıcak, tabiat kadar gerçek. Sen bahçelerde çiçek açtıran, sudan, havadan, güneşten yüce varlık. Sen o tek sevgi içimde, sen görebildiğim o tek aydınlık.
Bir nefes de benim için al. Havasızlıktan öldürme beni. Bulutlara, yıldızlara benim için de bak. Susadım diyorsan bir yudum su içmelisin. Ben yoruldumsa sen uyumalısın. Ellerim sevilmek istiyor. Saçlarım okşanmak istiyor. Dudaklarım öpülmek istiyor. Anlamalısın. Ağaçların yeşili kalmadı. Gökyüzünün mavisi yok. Bu dağlar bu dağlar değil. Rüzgarlarında kekik kokusu yok. Kim bu çaresiz adam? Bu kıpkırmızı gözler kimin? Kaç gecedir uykusu yok. Gündüzü yok. Gecesi yok. Yok. Anladın mı? Anladım, sensiz yaşamanın bu dünyada imkanı yok. Anladım, sensiz yaşamanın bu dünyada imkanı yok.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle. Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
İçimde yar yarası var, kanar durur aman har. İçimde yar yarası var, kanar durur aman har. Geçer gider Elbet bir gün ayrılığın sırası var. Zannetme ki unutamam, bu gönlümü avutamam. Ataşlarda yansam bile gönül yaramı saramam yar. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ecel gelip bulsa bile beni senden alacağım yar. Sen istedin ey sevdiğim, ayrıldı bak yollarımız. Sen istedin ey sevdiğim, ayrıldı bak yollarımız. Sonunda muradın oldu, kapandı gönül sayfamız. Zannetme ki unutamam, bu gönlümü avutamam. Ataşlarda yansam bile gönül yaramı saramam yar. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ecel gelip bulsa bile beni senden alacağım yar. Ben kimleri Unutmadım, seni de unutacağım. Ecel gelip bulsa bile beni senden alacağım ya.